Mersin'de kendisine ait olmayan daireyi sosyal paylaşım sitelerinden kiralık ve satılık ilanı vererek kendisiyle iletişime geçen kişilerden kira bedeli alarak birçok vatandaşı dolandırdığı tespit edilen şahıs, Dolandırıcılık Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalar neticesinde yakalandı. EK adlı şahıs Merkez Akdeniz ilçesi Bahçe Mahallesi'nde kendisine ait olmayan eşyalı bir evi sosyal medya hesapları üzerinden kiralık gibi gösterdi. İlanları gören yaklaşık 20 aile şahısla irtibata geçerek evi kiralamak istedi. Müşterilerden kiraları alan şüpheli evde şu anda birilerinin oturduğunu, 3-5 gün içinde evin boşalacağını söyledi. Bu süre zarfında vatandaşları oyalayan şahıs zaman istedi. Daha sonra evdeki eşyaları taşımak için bazı vatandaşlardan nakliye parası da alan şahıs kayıplara karıştı. Depremzede vatandaşları da dolandırdığı ortaya çıkan şahsın bazı vatandaşları da tehdit ettiği belirlendi. Şikayet üzerine çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüpheliyi yakalamak için operasyon düzenledi. Kiralamak istediği evin bölgesinde tanınan biri olan şahıs, ekiplerin çalışmasıyla gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan EK adliyeye sevk edildi. Şüpheli, emniyet çıkışı gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı.
Vatandaşları dolandırdığınız iddia ediliyor. Kendi eviniz gibi gösterip vatandaşlardan para almışsınız. Depremzedeleri dolandırdığınız doğru mu? Hakkındaki iddialarla ilgili bir şey söylemeyecek misin?
Şu ana kadar kaç kişiyi dolandırdınız?